Düşünceyi geliştirme yolları, yazarın ana ve yardımcı düşüncelerini daha etkili hale getirmek, anlaşılırlığını arttırmak ve okuyucuyu ikna etmek için kullandığı tekniklerdir. Bu yollar metne derinlik ve zenginlik katar. 1. Tanımlama. Bir kavramın veya varlığın ne olduğunu belirtmektir. Nedir sorusuna cevap verir. Genellikle dır, dir ekleriyle kurulur. Örneğin, demokrasi halkın kendi kendini yönetme biçimidir şeklinde. 2. Örneklendirme. Soyut bir düşünceyi somut hale getirmek, anlaşılır kılmak için örnekler vermektir. Örneğin, kitap okumak birçok fayda sağlar. Mesela kelime haznenizi genişletir gibi. 3. Karşılaştırma. İki farklı varlık, olay veya kavram arasındaki benzerlikleri veya farklılıkları ortaya koymaktır. Şu şundan daha farklıdır veya benzer özelliklere sahiptir gibi ifadeler kullanılır. 4. Tanık gösterme. Düşüncenin doğruluğunu kanıtlamak amacıyla alanında uzman veya tanınmış bir kişinin sözünü alıntılamaktır. Söz tırnak içinde verilir. Örneğin Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir gibi. 5. Sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi somutlaştırmak ve inandırıcı kılmak için istatistiksel bilgilerin, anket sonuçlarının veya grafiklerin kullanılmasıdır. Örneğin, yapılan araştırmalara göre öğrencilerin %70'i kitap okumayı tercih ediyor şeklinde.